Merhabalar, Ellezzetiim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çilek mevsimi gelmişken güzel bir çilekli dondurma yapalım. Hem de evde taze meyvelerle kendimiz yapmış olduğumuz için çocuklarımıza da daha gönül rahatlığıyla yedirebiliriz. Öncelikle bir kase çileği buzluğa koyup birazcık dondurdum. Şimdi onları e, blender'a aldım. Üzerine de yarım çay bardağı süt ilave ettim. Birkaç damla da limon. Şimdi bunları güzelce blenderdan geçireceğim. Evet, blenderdan geçirdim ama çok iyice e, böyle püre haline getirmedim arkadaşlar. İçinde biraz küçük parçalar var. Hani yerken böyle ağza gelirse birazcık daha lezzetli olur. Şimdi de üzerine şeker ilave ettim. Öncelikle e, bir bardak şekerim vardı ama bir kısmını ekledim ben. Tadına bakacağım. Eğer az olursa kalanını da ekleyeceğim. Bir pakette krema ilave ediyorum. Şimdi yine hepsini birlikte tekrar blenderdan geçiriyorum. Bütün malzeme karıştı. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay dondurma yapmak. Bu arada o kalan şekeri de ilave ettim. Yani toplamda bir çay bardağı şeker kullanmış oldum. Şimdi dondurma makinemi çalıştırıyorum ve malzemeyi içine boşaltıyorum. Bundan sonrası onda artık kıvam alana kadar karıştıracak. Bu arada dondurma makinesi olmayan arkadaşlar büyük bir kasenin içine buz doldurup onun içine tekrar başka bir kase koyarak dondurmanızı oraya boşaltıp mikser yardımıyla çırparak da yapabilirsiniz. Bu arada dondurma çok lezzetli oldu. İçinde çilek parçacıklarıyla tavsiye ederim, mutlaka deneyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi dondurma iyice kıvamını aldı. Bu arada bu salepsiz olan bir dondurma tarifi arkadaşlar. Krema ile yapılan. Salepli olan tarifleri de yine kanalıma yüklüyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. İkisi de güzel oluyor. Lezzetleri biraz farklı tabii ki. Ama ikisi de gayet güzel ve lezzetli. Her şeyden önce taze meyve ile kendi bildiğiniz gibi yaptığınız bir dondurma. Özellikle küçük çocuğu olanlar çocuklarına gönül rahatlığıyla yedirebilirler. Şimdi böyle bir kaba aldım. Üzerine düzeltip bir gece buzlukta bekleteceğim. Gördüğünüz gibi çok da bereketli oluyor. Bir paket krema kullandım. E, çileği ezmek için de bir çay bardağı süt kullanmıştım. Bayağı çok çıktı yani. Evet, bir gece dolapta beklettim. Şu anda kıvamını görüyorsunuz. Buzlanma olmadı bu arada arkadaşlar. Buzlanma yok.
Servisini isterseniz bu şekilde kuplarda yapabilirsiniz. Ya da isterseniz kağıt helvanın arasında da çok lezzetli oluyor. Kakaolu olan da yine YouTube kanalımda tarifini bulabilirsiniz. O salepli olan tarif arkadaşlar. İkisi de çok lezzetli oldu. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.